Örgümü dediniz kanalımdan herkese merhabalar. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz bu güzel desenli çalışmanın nasıl yapıldığını anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz. Bargello deseni kullandık arkadaşlar. Tekniği kullanarak yapmış oldum. İsterseniz paspaslar, seccadeler, kilimler, halılar, yolluklar yapabileceğiniz böyle yapımı da gayet kolay olan bir çalışma arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Halı kaydırmaz kullandım. Kalın olanını arkadaşlarım. Ve çeşitli ipler kullandım şu şekilde. Normal kalınlıkta olan ipler kullandım. Dilediğiniz her türlü ipi kullanabileceğiniz için böyle marka vermek istemedim. Hemen başlamak istiyorum. Kenar kısımlarını daha sonra yaparsınız arkadaşlarım. Bitirdikten sonra yaparsanız daha güzel duruyor. Şimdi İlk önce burada hangi rengi böyle şey kullanacaksak, kullanmak istiyorsak ana rengi, o renkle başlayacağım. Ben burada kahverengiyi kullandım arkadaşlar, bakın. Ve yine kahverengiden böyle bir sıra yapsam zaten anlaşılacaktır. Şöyle 1 ile başlıyoruz. Bir tane ile. Sonra 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1. Ve tepeye bir tane 1. Sonra 1, 1, 1, 1 aşağıya ineceğiz. Şimdi hemen yapımına geçelim. Şimdi burada birim var arkadaşlar. O yüzden buraya geçiyorum. İlk başlangıç yeri gibi düşünün. O şekilde anlatmak istediğim için hemen buradan başlayıp yanına iki tane yapacağım. Şu şekilde tutuyorum. Ve bir üste çıkıyorum. Bir tarafı kalın, bir tarafı ince olarak devam ettiği için böyle gayet güzel, değişik bir çalışma gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi hemen onun alt kısmına geldim. Bir üstüne çıkıyorum. Biri yaptık. İkinciyi yapıyoruz hemen yanına.
Sonra şimdi 2 yaptık. 3 tane yapacağız yan yana. Şöyle hemen giriş yapıyorum. Zaten gördüğünüz gibi gayet kolay arkadaşlar. Bu ana yeri yaptıktan sonra diğerleri kendiliğinden geliyor zaten. İlk önce bunu yapın derim. Hani ilk önce ana bir şemasını oluşturun. Daha sonra diğerleri kendiliğinden zaten onun üzerinde, onun sayısında geliyor. Şimdi 2 yaptık. Buraya 2 yapmıştım. Üçüncüyü yapıyorum ve dördüncüyü yapmak için şöyle hemen buradan giriş yapıyorum. 3 tane yan yana oldu. Kalın ip kullanırsanız tek kat yapın arkadaşlar. Özellikle yeni başlayan arkadaşlarım için kalın ip kullanmalarını tavsiye ederim. Böyle bu tarz zorluklar yaşanmıyor kalın iplerle. Evet. Şimdi yan yana 1 yaptık, 2, 3, bu da 4 tane olacak. 1, 2, bu 3 ve 4. 4'ü yaptıktan sonra hemen bir üste geçip 5 tane yapıyorum yan yana. 5'i tamamladım. Şimdi 4 tane. Bu 5 orta yerimiz oluyor. Yani bizim şeye ilerlememize ya da azaltmamıza ya da çoğaltma yerimiz oluyor. 5 tane yaptıktan sonra şimdi 4'e düşüreceğiz sayısını. 4 tane yaptım. Şimdi 3'e düşüreceğim. Şimdi 2, 2 yapacağız arkadaşlar. 2 tane yapacağız. Şimdi bir tane yapıyorum.
Bu şekilde bir tane yapıyorum. Hemen yanına tekrar giriş yapıp bir tane en tepe nokta. Yani şurası arkadaşlar. Şurayı yapıyoruz şimdi. Bir tane buraya yapıyoruz. Önce, sonra hemen yanına iniyorum. Bakın bu şekilde bir tane yapıyorum oraya da. Şimdi 1 1 1 gideceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu aldım. Hemen buradan altından giriş yapıp bu üstten çıkartıyorum. Bir yandan tabii ki. Hemen altından değil arkadaşlar. Böyle bir yanından bir yanından devam edeceğiz. Şimdi hemen alttan bakın şu şekilde giriş yapıyorum ve şuradan çıkartıyorum. Burayı bu şekilde tamamlıyoruz. Aşağıya kadar, tek olan yere kadar böyle devam edeceğiz. Şimdi burada bakın sona gelmiş olduk. Şu şekilde iniyorum aşağıya. Buradan halı kaydırmazım devam ettiği için eni devam edeceği için buradan devam edebilirim. Yani şu şekilde çıkıp bir üste hemen hangisini yapmam gerekiyorsa, yani birli ise bir tane yapmış oldum. Buraya ikiliyi devam edeceğim. Bu kenar kısımlarını bu şekilde kapatabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ikiliyi yaptım. Üçlüyü yapıyorum. Ne kadar yeterse yani. O hiç önemli değil. Bir şöyle 2 ve 3. Şimdi bu şekilde devam ediyor. Yani şu ana şemayı oluşturduktan sonra yine bir başka renkle yine bunun üzerine 2, bunun üzerine 3, bunun üzerine 4, buraya 5, 4, 3, 2, 1, 1, 1, 1, 1, 1 iniyoruz. Sonra tekrar aynı şekilde çıkıyoruz. Ve böyle bir görüntü ortaya çıkmış oluyor arkadaşlarım. Kenar kısımlarına gelince onu da sarma işlemi yaptım. Şöyle arkasını çevirdim halı kaydırmazımın ve yani şey tarafından yapmadım arkadaşlar. Şöyle biraz göstereyim. Şu şekilde yaptım.
Şöyle sıkıştırdım. Bunun içerisinden geçirdim arkadaşlar. Başka şekillerde de yapabilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben diğer tarafları bu şekilde yaptığım için burayı da size böyle biraz göstermek istedim. Şu şekilde. Yani tığ ile de çevirebilirsiniz. Şöyle kapatacak arkadaşlarım buraları. Bir daha üzerinden geçip tamamen kapanmasını sağlayabilirsiniz. Bakın şöyle. Evet arkadaşlarım, bu videomda da sizlere bu güzelliğin yapımını anlatmak, paylaşmak istedim. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.